Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir alışveriş videosuyla daha karşınızdayım. Neler aldım, neler hediye geldi. Bu aslında tam olarak alışveriş videosu değil. Annemin verdiği kumaşlar daha ağırlıkta. Benim aldığım sadece birkaç parça kumaş var. Onu da sizinle paylaşmak istedim. İlki yine bu bürümcük dediğimiz kumaş türünden. Rengi falan çok tuhaf. Aslında bunu nerede kullanacağımı hiç bilmiyorum. Anneme de birisi hediye getirmiş. E, hardal rengi, bürümcük bir kumaş. Bayağı da var aslına bakarsanız. Nerede kullanacağımı hiç bilmiyorum. Anne bunu vermesen de olur falan dedim ama e, onun da işine yaramıyor. Kullansan kullansan sen kullanırsın dedi. Verdi sağ olsun. Diğer bir kumaş. Aslında bu kumaşı çok beğendim. Bu herhalde yurt dışından gelen birilerinden gelmiş ama çok küçük bir kumaş. Eni de çok küçük. Şöyle göstereyim. Bir buçuk, bir altmış falan herhalde bunun eni. Bilmiyorum yani ama küçük iki yoktur yani tahminimce. Eni iki metre kadar da, iki metre değil bir buçuk metre falan da boyu var. Annem bu kumaş için ipek olduğunu söyledi. Ben bilmiyorum. Üstünde böyle palmiye desenleri var. Onun için bu kumaşı kesmeye kıyamıyorum. Annem güzel bir kumaşı olduğunu söyledi. Henüz kesmeye kıyamadım. Biraz daha elim, e, iyiye yaklaştıkça inşallah bu kumaşı da kullanacağım. Bu kumaşın da ben tafta hiç bilmiyorum. Hiç kullanmadım. İsmi taftaymış. Bunu da anneme yine bir arkadaşı, yurt dışından gelen bir arkadaşı ya da bir akraba getirmiş. Şöyle çok tatlı bir yeşil taftaymış arkadaşlar. Dediğim gibi hiç kullanmadım. Nerede kullanılır tafta bilmiyorum. Araştırmadım da. Ama elimde böyle bir kumaş da bulunmuş oldu. Yine annemden gelen bir kumaş. Bunu da herhalde bu Arabistan'a anneannem mi getirdi? Arabistan'a gittiğinde herhalde o getirdi. Şifon tarzı bir kumaş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaprak detayları var. Çiçek diyecektim neredeyse ama yaprak. Bu da bayağı var. Bir elbise falan dikilebilir belki. Bakalım neler olacak. Yine bir kumaş. Bu da anneciğim bunu vermesen de olur ya. Bunu sen dik. Sende kalsın dediğim kumaşlardan. Ya mutlaka kullanacak bir yer çıkar ama tabii ki böyle ben simli şeyleri çok fazla sevmiyorum. Bunun üzerinde simler var. Şöyle bir kumaş arkadaşlar. Bu da annemden. Bunu da annem çok uzun zaman önce almış. Ee, bunlara ne deniyordu? Basma. Yanılmıyorsam. Bunu çok tatlı. Günlük kullanımlar için etek dikilebilir, elbise dikilebilir, morlu. Çok güzel deseni, çok güzel renkleri olan bir kumaş. Dediğim gibi evde giymek için dikilebilir. Ve yine annemden bir basma kumaş. Aslına bakarsanız bunu çok beğendim.
Bu partinin en beğendiğim kumaşlardan birisi bu. Gül desenleri var arkadaşlar. Rengi çok tatlı. Bilmiyorum, bunu çok beğendim ya. Bundan etek dikmek istiyorum. Zaten çok fazla bir şey çıkmaz. Bir metre ya da bir metreden biraz daha büyük olabilir. Az bir kumaş. Çok büyük bir kumaş değil. Onun için sonra eşimle bir tartışmamızdan ya da bir münakaşamızdan sonra diyeyim. E, demiş ki ben bu kadının gönlünü nasıl alırım? Ona bir kumaş alayım. Gitmiş bana kumaş almış arkadaşlar. Bu penye bir kumaş. Penye ama örgüsü daha farklı. Normal örgüler gibi değil. E, elastikiyeti daha az onun için. Muhtemelen bu örgünün çaprazlığıyla alakalı olabilir. Yani kötü değil elastikiyeti ama normal penyeye göre daha az. Çok tatlı bir rengi var. Yanılmıyorsam iki metre almış. on lira falan herhalde bunun metresi de arkadaşlar. Ve bir de kırmızı kumaş almış. Ama bu kumaş ama bu kumaşın niye saçakları var? Niye saçakları var? Çünkü ben bunu kestim elbise dikmek için arkadaşlar. Bu da jarse bir kumaş. Çok esnek. Ee, bir kumaş. Bunu da çok beğendim. Rengi de çok tatlı. Bir kırmızı. Bundan da elbise dikme teşebbüsünde bulundum. Kendim bu sefer dedim ki kendime nasıl bir güven geldiyse kalıbı da kendim çıkartacağım. Kendim çizeceğim. Kendim yapacağım. Ee, yaptım. Ama tabii bunu yaptım. Kenarda kaldı ondan sonra işte yok Bursa'ya gittik, yok tatile gittik derken kenarda beklemeye kaldı. Ee, bu arada ne oldu tabii ki? Ben biraz kilo vermiş oldum. Ee, her şey baştan değişti. Şimdi üzerindeki değişmeleri yapıyorum. Penslerini falan tekrar ayarlıyorum. Olmadık yerlerini bitince bunu da mutlaka sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, bu videomda bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, beğendiyseniz beğen butonuna basıyorsunuz. Basmayı unutmuyorsunuz. Basarsanız çok mutlu olurum. Ee, abone daha fazla videoda birlikte olabilmek için beni tekrar görmek istiyorsanız, izlemek istiyorsanız da abone ol butonuna basmanızı rica edeceğim. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.